Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz proje mühendisi Ferhat Kireç. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ee, Trakya Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümü mezunuyum. Ee, yaklaşık on yıldır pazarlama ve satış alanında e, çeşitli firmalarda, çeşitli pozisyonlarda görev aldım. E, aldığım görevler kapsamında da e, Türkiye'nin çok büyük sanayi kuruluşlarında e, gerek proje gerek saha çalışmalarında e, aktif olarak rol oynadım. E, daha sonrasında bu konuyla alakalı da böyle bilgi birikimimi e, değerlendirebileceğim şekilde kariyer adımları atmak isterken yolum şu anda çalıştığım firmamla kesişti. EVENOS Yangın Güvenlik Sistemleri Anonim Şirketi ile. Şu anda da EVENOS Yangın Güvenlik Sistemleri'nde proje mühendisi olarak e, rol alıyorum.
Tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
EVENOS Yangın Güvenlik Sistemlerinden biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Tabii ki seve seve. Ee, bizler EVENOS Yangın Güvenlik Sistemleri olarak elektromekanik yangın söndürme sistemleri üzerine çalışıyoruz. Ee, yangının oluşması noktasında ilk tespitinden söndürülmesine kadarki tüm süreci kapsayacak şekilde e, tüm faaliyetleri e, anahtar teslim olarak müşterilerimize sunabiliyoruz. Bu kapsamda yangın algılama sistemleri, söndürme sistemleri, e, yangın perdesi, duman perdesi sistemleri, duman tahliye sistemleri gibi e, farklı uygulamalarımız var. Bu uygulamaları da e, daha çok endüstriyel alanda e, faaliyet göstererek, daha çok mühendislik ve daha çok tasarım gösteren alanlarda e, biraz daha aktif rol oynuyoruz.
Çok güzel. Peki hangi konularda hizmet veriyorsunuz? Çalışma alanlarınızdan biraz daha detaylı bilgi verir misiniz?
Tabii ki e, e, faaliyet gösterdiğimiz alanlar aslına bakarsanız direkt olarak e, ilk müşterimizin talebi oluştuğunda proje ve danışmanlık noktasından başlıyor. Proje ve danışmanlıktan sonra e, sistemlerin temini, sistemlerin kurulumu, devreye alımı ve daha sonrasında bakımını da içeriyor. E, tamamıyla anahtar teslim projeler sunup daha sonrasında bakımıyla alakalı da destek verebiliyoruz. E, daha alt kapsam olarak bu projeler kendi içinde ayrılabiliyor. Çünkü söndürme sistemleri de kendi içinde farklı başlıklara ayrılabiliyor. E, gazlı söndürme sistemleri var, sulu söndürme sistemleri var, köpüklü söndürme sistemleri var örneğin. Bu e, oluşabilecek yangın e, tehlikesinin potansiyeline göre zaten uluslararası standartlara göre de belirlenmiş koşullar var. Bu koşullara göre en uygun yangın müdahale sistemini tespit edip e, ona göre bir söndürme sistemi tavsiye edebiliyoruz müşterilerimize. E, tabii ki söndürme bu işin aslında ikinci aşaması. Bunun öncesinde bir de algılama sistemi söz konusu. Çünkü yangın çıktıktan ve büyüdükten sonra müdahale etmek oldukça zor olabiliyor. Algılama sistemiyle biz bunu daha ilk anda tespit edip yerinde e, hızlıca müdahale etmeye yönelik de çalışmalar yapabiliyoruz. Algılama sistemleri de kendi içlerinde farklı özelliklerde ayrılabiliyor. E, bunu da yine müşterilerimizin ihtiyacına göre e, biz tavsiye ederek, biz yönlendirerek e, bu şekilde ilerliyoruz. E, onun dışında Duman ve yangın perdesi sistemleri var. Bunlar daha ziyade herhangi bir mahallede oluşan yangının ya da biriken dumanın bir başka mahalle geçmesini önlemek adına kullandığımız sistemler. Dolayısıyla herhangi bir yangın oluşumu durumunda yangının yalnızca o bölgede kalmasını ve o bölgede hızlıca müdahale edilmesini amaçlayan sistemler. Bunun dışında duman tahliye sistemlerimiz var. O da bir yangın mahallinde dumanın birikmesi durumunda bu dumanın tahliye edilmesi ve dolayısıyla hem yangının daha kolay söndürülmesi hem de yangına müdahale eden profesyonel ekiplerin daha görüş açılarının açılması, daha hızlı müdahale edebilmesi açısından bu tip faaliyetlerimiz var.
Çok güzel. Peki sizleri rakiplerinizden ayıran, önde gelen özellikleriniz nelerdir acaba? Biraz anlatır mısınız?
Tabii ki e, şimdi Türkiye'de özellikle e, yangın güvenlik sistemleriyle alakalı çalışan pek çok firma var. Bu konuyla alakalı tecrübesi olan firmalar da çok fazla ama genel olarak e, uluslararası sertifikasyonlara uygun üretim yapan firma sayısı ve e, bizim yaptığımız gibi her türlü sisteme hitap eden firma sayısında e, biz bir cins açık gördük. E, bu eksikliği de kendi faaliyetlerimizde tamamlamak üzere e, sertifikasyon başvurularımız şu anda devam eden süreçlerimiz var, tamamlananlar var. Dolayısıyla biz yerli üretim olarak e, gazlı sistemlerde, köpüklü sistemlerde yerli üretim olarak sertifikasyonu tamamlamış kendi üretimimiz olan ürünlerimizle müdahale edebiliyoruz. Yardımcı olabiliyoruz müşterilerimize. E, onun dışında diğer eksik olan e, sertifikalarımızla alakalı da çalışmalarımız sürüyor. Dolayısıyla e, biz faaliyetlerimizin tamamında aslında e, katma değer katan, Türkiye'ye döviz getirisi sağlayan, çünkü yaptığımız projelerimiz yalnızca yurt içinde yapmıyoruz, yurt dışında da çok ciddi projelerimiz var. E, bu kapsamda e, yerli üretimimizle e, yurt içine döviz girdisi de sağlayabilecek şekilde, e, gitgide daha faaliyetlerimizi de genişletebilecek şekilde e, böyle bir vizyonu kovalıyoruz, böyle bir şeyin peşinden gidiyoruz.
Çok güzel. Peki geleceğe dair kurumsal, eee, vizyonunuzla ilgili ilaveleriniz var mı?
E, tabii ki yani biraz önce söylediğim gibi e, biz özellikle kendi üretimimiz olan ve uluslararası sertifikasyonları taşıyan markamızla e, pazarda bir yer sahibi olmak ve e, bu alanda gerçekten e, sayılı markalardan birisi olmayı istiyoruz. E, bunu yapmaktaki amacımız e, yine dediğim gibi Türkiye'ye katma değer katacak, yurt dışından döviz girdisi sağlayacak e, faaliyetler. E, bunun dışında tabii ki faaliyet kapsamımızı büyütmek, e, kadromuzu genişletmek e, ve en nihayetinde yaptığımız işi layıkıyla yapmak ve bu konuda öncü markalardan birisi olmayı istiyoruz.
Çok güzel. Umarım en kısa zamanda hedefinizi gerçekleştirirsiniz.
Çok teşekkürler.
Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı acaba?
Ee, Bizim görüştüğümüz müşterilerimizin genellikle yangın e, söndürme sistemleriyle alakalı ihtiyaçları e, algılamada, e, köpüklü de, dumanlı da, köpüklü söndürme sistemlerinde, e, gazlı söndürme sistemlerinde, sulu söndürme sistemlerinde farklı alanlarda ihtiyaçları olabiliyor. Biz EVENOS yangın güvenlik sistemleri olarak bu ihtiyaçların tamamına tek elden çözüm sunabilmekteyiz. E, dolayısıyla bu özellikle de e, kendi üretimimiz olan ürünlerle de yardımcı olmaya çalıştığımız anahtar teslimi e, sistemlerde e, biraz da böyle şeyi e, ön plana alıyoruz. Sistemin tek ve bütün olarak ele alınmasını ve e, konunun aslında bir güvenlik konusu olduğunun unutulmamasını. Çünkü e, baktığımız zaman bu sistemler e, sıklıkla ihtiyaç duymadığımız, hatta mümkünse böyle Allah korusun hiç çalışmasın dediğimiz sistemler ama ola ki çalışması gündeme geldiğinde eğer ki düzgün mühendislik sistemi yapılmazsa, düzgün mühendislik projelendirilmesi yapılmazsa, düzgün çalışılmazsa e, gerçekten boşa gitmiş olan yatırım ki e, hani öyle bir kaza yaşadığınız durumda zaten yatırımı gözünüz görmüyor.
Tabii, tabii. Çalışması lazım. Kesinlikle.
Daha ziyade manevi e, yükleri çok daha fazla. Dolayısıyla biz e, biz gibi, sektörde biz gibi olan da birçok firma var çünkü. E, bu konuyla alakalı çözüm arayan müşterilerimizin alanında uzman firmalarla çalışmasını ve olabilecek potansiyel maddi ya da manevi kayıpların minimuma indirilmesini tavsiye ediyoruz. Bu konuyla alakalı uzmanlığı olan firmaların referanslarının özellikle araştırılması, yurt içindeki ve yurt dışındaki yaptığı işlerin detaylı olarak incelenmesi sonucunda bu konuya biraz daha önem verilerek, bu konu biraz daha ciddiye alınarak e, bu konuya yatırım yapılmasını gerekirse ve elbette ki sadece yatırımla da kalmayıp daha sonrasında bakım ve e, çeşitli işte e, dönem dönem arıza vesaire varsa bunların giderilmesi noktasında da e, çalışmaların yapılması ve e, bu konunun ciddiye alınması taraftarıyız.
Hı hı. Çok önemli. E, firmalarda bu yangın söndürme tüplerinin e, bakımı e, ve e, kontrolü de gerekiyor. Aksi takdirde cezaları var galiba.
Yani şöyle, sistemler kurulduktan sonra düzenli olarak bakımlarının yapılıyor olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bu bakımlar çoğu zaman çok ağır bir yük içermiyor aslına bakarsanız.
Hı hı.
Eğer ki sistemde herhangi bir arıza oluşmadıysa, sistemin sadece işte örneğin basınçlı sistemlerse sistemin basıncının hala da e, belirtilen aralıkta olması bu sistemin çalışması için yeterli görülüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bu bakımların düzgün yapılması, sistemin işte biraz önce söylediğim gibi acil bir durumda devreye girebilecek şekilde hazır durması e, önemli.
Tabii.
E, bunlar aslında çok böyle şey değil. Dediğim gibi hani çok büyük işlemler değil, çok büyük maliyeti olan işlemler de değil ama biraz arka plana atılabiliyor maalesef.
Maalesef. Ha, ne gerek var deniyor. Ne olacak falan.
Kesinlikle. Yani evet, yani hayır bir de şey gibi hani sistem kurulduktan sonra bunun bakımının yapılıyor olması aslında çok daha kolay yürütülebilecek bir işlem.
Olsa ne olur gibi. Şart o. Tabii, kesinlikle.
Ki biz işte kurduğumuz sistemlerde de kendi kurul- kurulumumuz olmayan sistemlerde de bunu tavsiye ediyoruz. Bir periyodik bakım programı oluşturalım diyoruz örneğin. İşte altı ayda bir ya da bir senede bir bir bakım anlaşması yaparak biz kendi programımızı alıyoruz. Müşterimizin bizden talep etmesine gerek kalmıyor zaten. Biz kendilerine hatırlatıyoruz. Diyoruz ki sizin bakım zamanınız geldi. Biz gelelim, sisteminizi bir gözden geçirelim. Çalıştığına emin olalım. Sağlam şekilde teslim edelim sizlere.
Kesinlikle harika bir hizmet bu. Bugünkü konuğumuz proje mühendisi Ferhat Kireç'ti. Efendim katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederiz, sağ olun. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.